Birinci, birinci şikayet olan, Nurya Sanatçı Hanım, on O Ö P I S Belçika'dan ablamla birlikte gittik iki yıl önce, implant yaptırdı. Önceden WhatsApp'la ağız diş filmi gönderildi ve her şey onlar tarafından garanti ile okeylendi. Sonuçtan hiç ama hiç memnun değil, halen daha sorunlar yaşıyor. Ve gittikten sonra anlaştığımız ücretin birkaç bin euro fazlasını aldılar. Üstelik otelde yurt dışından gelen bütün hastalarla konuşunca öğrendik ki herkesle başta anlaştıklarından daha, baya, fazla ücret talep edilmiş her birimizden. Kesinlikle hiç kimseye önermiyorum. Paranıza ve zamanınıza yazık. İkinci, ikinci şikayet, Nurcan Hanım yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir yirmi üç sıfır sekiz diş kliniğine fiyat sormam sonucu farklı bir klinikten dönüş yaptılar. Fazla vaktim olmadığı için araştıramadan gittim. Fakat tamamen bir aldatmaca, işi ticarete dökmüşler, senden fazla para almak için her türlü tedaviyi yapacak zihniyete sahipler. Daha tedaviye başlamadan size kağıt imzalatıyorlar, dişleriniz olmazsa klinik kaynaklı hatada olsa hiçbir şey üstlenmiyorlar, tedaviden çekilme kararı aldım. Dişime sadece ufak rötuşlar yapıldı zirkonyum öncesi, dişlerim kesilmedi bile. Hiçbir tedavi yapılmadı. Gayet yapıcı bir şekilde yapılan tedavi ücretinin alınmasını ve adil bir şekilde kalan ücretin iadesini istedim. Para iademi yapmamak için ödediğim tutar kadar üç bin T L bana fatura çıkardılar. Diş etini yukarı itmenin maliyet, bin beş yüz T L. Hazır macunla diş ölçüsü almanın maliyeti bin beş yüz T L. Müşteri memnuniyetinin hiçbir önemi yok, tamamen para çarpmaya bakıyorlar. Müşteri memnuniyetini geçtim, insana hiçbir yönleri yok, vicdansızca yaklaşım içerisindeler. Üstelik şikayet eden müşterileri de tehdit ediyorlarmış. Her yere şikayetlerimi yapıyorum. Bu işin peşini de asla bırakmayacağım. Hem baştan savma iş yapıp bir de üstüne hak yiyorlar. Yapılan şikayetlerinde hiçbir önemi yok, adamlar için umurlarında dahi değil. Üçüncü, üçüncü şikayet, Sebi Kurt. on sekiz kırk sekiz saat bir yorum Dental Termin Diş Kliniği Ataşehir. Bir yıl önce iki implant yaptırdım artı bir tane çürük dişimi çekildi. bin dokuz yüz euro verdim. İki kez gidiş geliş artı otel bu fiyatın içinde değil. Taktıkları implant iki ay sonra biri düştü. Diğeri ise ağzımda sallanıyor, kullanamıyorum. Sadece parayı alana kadar güler yüz gösteriyorlar. Kalitesi sıfır. Arkadaşlar kesinlikle gitmeyin derim. İnanın bana. T V reklamlarına inanmayın bunlara. Dördüncü, dördüncü şikayet var. Mehmet Özcan Bey, saat on sekiz otuz dokuz birinci yorum Dental Termin Diş Kliniği Ataşehir.
İki yıl önce telefonda kendileri ile konuşup anlaştık. Havalanından beni aldılar ve hastaneye getirdiler, dişlerimi yaptılar. Anlaştığım insanlar fiyatın çok üzerinde para istediler, verdim parayı. Dört diş için bin üç yüz euro aldılar. Sadece dişi çektiler, yapmaya da ayrı ücret istediler, kabul etmek zorunda kaldım. Havalanına gitmem lazımdı Londra'ya dönmek için, biz karışmayız, siz gidin dediler. Getirmek bizden, gitmek sizden. Yani anlayacağınız her şey parayı alana kadar güler yüzleri de gitti, bir bardak su içtim, Londra'ya geri geldim. Beşinci, beşinci şikayet var. Fikret Bey, iki implant yaptırmaya gidiyor ve altı implantı yaptırmak duruma getirip, müsaade almadan dişlerini çekmişler, aynı bana yaptıkları gibi. sıfır dokuz Eylül sıfır sıfır kırk üç Almanya'da ikamet edenden buradakilere güvenmeyip kendimizi Türk hekimlerine emanet etmek isterken hasta değil de müşteri olarak görülebileceğimizi tahmin bile edemezdik. Reklamlardaki Pertev Kökdemir Bey'i samimi ve inandırıcı bulduğumuzdan Dental Termin'i tercih edip eşimin tedavisini orada yaptırmaya karar verdik. Eşimin diş eti çekilmesi dolayısıyla alt ön dişlerini çektirmek zorunda kaldık. Sadece iki tane implanta ihtiyacı var iken altta kalan tüm dişlerini çekmişler ve yerine altı implant yerleştirmişler, üstelik bizden izin almadan. Üzerine taktıkları dişler her defasında kırıldı ve bize oraya gitmesi gerektiği söylendi. Sanki İstanbul'un karşı yakasından gitmesi gerektiği söylendi. Sanki İstanbul'un karşı yakasında oturuyormuşuz gibi. Aradığınızda sadece telefona çıkan çalışanlar gayet ciddiyetsiz ve alaycı eğer yeni hasta, müşteri değilseniz. Biz hakkımızı adalette arayacağız ve elbette sesimizi duyurabildiğimiz kadar duyuracağız. Kimse kazancını yoldan toplamıyor. Altıncı, altıncı şikayet var, Emre Bey. İstediğiniz yere başvurabilirsiniz. Terslemesi oluyor ve yapan Dental Termin Pertev Kökdemir. on dört kırk yedi Dental Termin insan sağlığı ile oyun oynamakta. Emre, yirmi Ağustos on dört yirmi dokuz Avusturya'da yaşayıp Türkiye'de diş sorunumla ilgili diş hastanesi bakarken burası karşıma çıktı ve Google'da yazılan yorumlara aldanıp buraya gitmekle hayatımdaki yaptığım en büyük pişmanlığım başlamış oldu. beş ayda başladığım diş sorunlarımı on günde çözeriz demelerine rağmen üç ay oldu hala çözemediler ve para odaklı çalıştıklarını tarafımca anlaşıldı fakat her şey için geç kalmıştım, daha uçağa binmeden yaptıkları diş düştü, tekrar Türkiye'ye gelmek zorunda kalarak yaşadığım maddi ve manevi imkanlarım cabası oldu ve bir ayda tekrar geldim, yaptığım çabalarıma devam ederken Türkiye'de insan sağlığı ile oynamanın bu denli kolay olduğunu öğrendim.
Yaşadığım mağduriyetimin, girdiğim psikolojinin nasıl çözüleceğini bilmiyorum. Hiçbir şekilde hatalarını kabul etmeyip istediğiniz yere başvurabilirsiniz diyerek de telefonda konuşup cevap veriyorlar. Türk milleti olarak güler yüze hasret kalmış bir vatandaşım. Fakat güler yüz göstererek insan sağlığı ile oynamak bu kadar kolay olmamalı. Şaka gibiler. yedinci. yedinci şikayet var, Berkan Tezcan Bey. Hijyen yok, eski bina. Bir yıl Vans eşim ve ben aylar önce geleceğimizi duyurduk. İsmail'den harika bir satış hizmeti aldık. Kliniğine geldiğimizde, diş hekiminin başlamamızı enans etmesinden önce iki saat beklediğimize biraz şaşırdık. Birinci kattaki dişçi odası kesinlikle iyiydi. Neler yapabileceğimizi ve nelerin mümkün olduğunu görmeye başladık. Bu zamana kadar her şey yolundaydı ve alt diş kronen, bir diş implantı ve her ikisi için de beyazlatma konusunda anlaştık. otuz dakika sonra ikinci kata geleceğimizi söylendi ve korku senaryosu başladı. Hijyenik oda yok, röntgen resimlerini gösterecek ekran yok, resimler diş hekimlerinin, hemşirelerin özel cep telefonlarından gösteriliyordu. Çok eski teknik cihazlar ve çok beceriksiz hemşireler. Toplam dokuz günümüz vardı ve bize her şeyi beş günde bitirmesini söylediler. Son gün, beceriksiz diş hekimi yüzünden halla diş kaplamalarını tamir ediyordu. Son dakikaya kadar çalışanlar ihtiyaçlarımızın sağlıklı ve başarılı olmasıyla ilgilenmediler. Her şey çok hızlı gitti ve herkes sadece eve gitmekle ilgileniyordu. Gerçekten bir felaketti. Seanslarımızda satış müdürü Atakan ve muhasebeci ile birçok görüşmemiz oldu. Hiçbiri kritik noktaları kabul etmiyor. Türkiye dışından hiç kimse bahsettiğimizi anlamadı. Bir Türk kliniği için standart çok kötüydü ve kabul edilemezdi. Sonuç olarak Pertev Kökdemir'in kliniğinin hiçbir tavsiyesi olmadan tam bir felaket olduğunu söyleyebilirim. Klinikteki diş hekimleri çok genç ve Avrupalı bir diş hekiminin bilgisine sahip değiller. Seanslarımız sırasında hijyenik sistem sağlanmadığı için dental implant üzerindeki çalışmaları durdurma kararı aldık. Ayrıca dişler halla sallandığı için işten memnun değiliz. Ağartma, sakızımı yaktıkları için bir suçlamaydı. Klinikte bazı eski müşterilerle tanıştığımız için, Kökdemir Bey her seferinde çalışanları değiştiriyor gibi görünüyor ve bize iki yıl önceki ekibin tamamen farklı olduğunu söylediler. sekizinci. sekizinci. Şikayet var. Diş yaptırmak için dental termine gittim, rezil rüsva oldum. Param gitti, ağrılarım kaldı.
Almanya'da çok güzel reklam yapıyorlar, aman reklamlar yanıltıcı, bilet uçak bedava diyorlar, hepsi hikaye. Otel dedikleri yer pansiyon, sadece üç beş günü karşılıyorlar. İlk tedavide paranızı aldıktan sonra yüzünüze bakmıyorlar, telefona çıkmıyorlar. Şimdi de saç ekiyorlar, spor salonu açmışlar. Maksatları sadece para, ama telefonda önce sağlık diyorlar, hiç alakası yok. Ben mağduriyetimi hukuki yollarda halletmeye çalışıyorum. Artı ek sekizinci şikayet var. Swissmed Almanya'dan Dental Termin Ataşehir İstanbul Diş Kliniğinde yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde tedaviye başladım. Bana söylenen iki ayın içinde bitecekti çünkü ben İsveç markası Aktive taktırmak için anlaşmıştım. Bitiş tam sekiz ay sürdü tabii ki bu arada tam dört kez İstanbul'a uçmam gerekiyordu, bitmiş ama bu arada devamlı para istemeleri, tedaviye başlamadan önce sürekli muhasebecileri olan muhasebeye çağırmaları beni rahatsız ediyordu. Dişlerimin ölçülerini kafalarına göre aldılar. Sonradan ben kendilerine sordum, hani siz hastalarınızla konuşup isteğini karşılamak için diş tasarımı yapacaktınız diye. Ama anladım ki bu sadece T V sekiz ve Kanal D kanallarında reklamlarda kalıyormuş. Anlattıklarının çoğu yalandan ibaret. dokuzuncu dokuzuncu şikayet var. Tarih yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki toplam ben ve eşim, tedavilerimiz için on beş bin yüz avro ödeme yaptım. Yapılan dişlerden çenem ağrıyor. Beni tam beş ayrı cerrah tedavi etti, doktor hatasından dolayı tam sekiz ay sürdü. Takılalı bugün ayın dört Temmuz iki bin yirmi iki, yani on iki gün oldu, tam beş gündür Pertev Bey'e yazıyorum, arıyorum, geri dönüş yapmıyorlar. Nedeni galiba ben bu bilgileri burada paylaştım diye. Eğer bana geri dönüş yapmazlar ben bu işi hukukla çözeceğim. Bana ulaşmak isteyenler için telefon numaram. Bir gün önce takılan dişin cıvatası düştü. Fotoğraflara bakın. Süper buz torbaları var, doktor eldiveninin içinde veriyorlar. onuncu onuncu şikayet var. Gökmen Ernez Bey. İki yıl önce merhabalar, belki de gidilmesi gereken en son diş kliniği burasıdır, bana göre. yedi Nisan iki bin yirmi bir tarihinde ben ve eşim bu klinikte diş tedavisi gördük. Hayatım boyunca sanırım ilk defa bu denli pişmanlık yaşadım. Bu klinik dahi sekiz klinikle görüştüm buraya gitmeden önce. Diğer kliniklerin hemen hemen hepsi Dental Termin'den çok çok az fiyat verdiler bizim tedavi için. Ancak biz de diğer insanlar gibi reklamlara inandık. Kesinlikle T V reklamlarına güvenip gidilecek yer değil.
Pertev Bey'e değil tedavi olmak, kendisini görmek dahi mucize. Biz on gün oradaydık, hiç göremedik. Müşteri temsilcisi Sefa Bey, skandal derecede saygısızlık, bu kişinin bu kadar saygısız olacağını bilseydim, kesinlikle bu kliniği tercih etmezdim. Klinik bana göre çok çok hijyenden yoksundur. on gün oradaydık. İlk gün gördüğümüz kir ve tozları son günde gördük. on birinci. on birinci şikayet var. Erdal Şahin Bey merhaba, dişleri ile soru olan arkadaşlarım. Ben Almanya'dan Erdal Şahin, yıllardır televizyonda seyrettiğimiz ve bizde güven duygusunu uyandıran Pertev Kökdemir Bey'in samimiyetine kanarak eşimle beraber randevumuzu yaptık. Dişlerimiz için biriktirdiğimiz ve anlaşmalara göre on bin avro tutan toplam fiyatı ödedikten sonra, bize artı bin altı yüz avro hesap çıkarttılar. Kendi kafalarına göre müşteri memnuniyetini göz ardı ederek hiçbir şekilde fikrimiz alınmadan, gülüş tasarımı ve kullanacakları materyalleri bize danışmadan veya açıklamadan ağzımıza taktılar. Sonuç, eşimin dişleri ağzımıza taktılar. Sonuç, eşimin dişleri ağzına sığmayacak kadar büyük ve hiçbir şekilde estetikle değildi, büyük ve estetik durmuyor. Benim dişlerim ise beni on yas yaslandırdı resmen. Sanki ağzımda diş yokmuş gibi, her gören dişlerimi eleştiriyor. Psikolojimiz bozuldu, hiç ama hiç memnun değiliz. Maalesef eleştiriye açık değil kimse bu klinikte, hiç kimseye hiçbir itirazımızı kabul ettiremedik. Her dediğimize bir bahane buldular ve bizi azarladılar. Sonunda bizi başlarından savdılar. Şu an yeniden diş yaptırmak zorunda kalıyoruz çünkü bu görüntüyle insan içine çıkamaz olduk. Dişlerimizi mahvettikleri yetmiyormuş gibi koskoca klinikin buzları bile yok, ağrılarımıza karşı buz ihtiyacımız oldu. Resmen eldiven içine buz doldurup elimize tutturdular. Ve daha fazlası var. Diyeceğim o ki, kendi paranızla rezil ve depresif olmak istemiyorsanız buraya diyeceğim o ki, kendi paranızla rezil ve depresif olmak istemiyorsanız buraya gitmeyin. Resimlerimi de paylaşıyorum. Arka plan yeşillik plan resimler önceki halim. Dişsiz görünenler şimdiki halim. on ikinci. on ikinci şikayet var. Dental Termin Sanita Sağlık Grubu. Can acıtıcı görünmemiş bir imza baskısıyla bana kağıt imzalattılar. Bir daha dişim söyle, şurası batırıyor disim diye, implant gevşedi yerinden diş demeyim sallanıyor diye ama o yaptıklar implant gevşedi.
Ben implant taktırdım yedi tane ve üstüne de dişleri. Bir sene sonra dişim sallandı, yeniden gitmem gerek oldu, orada bana paramla rezil ettiler ve hatta tehdit ettiler. Üç gün implant koptu düştü. on üçüncü on üçüncü şikayet var. Mağdur Aysun Hanım. Diş hekimi Pertev Kökdemir implant işlemi. Aysun yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir yirmi Eylül iki bin yirmi bir sizin şubeniz Ataşehir'de tedavi oldum ve iki implant yapmaya karar verdim ve bütün kabus ondan sonra başladı. Birinci implant gayet güzel ve çabuk oldu ama ikinci implant hocanız tarafından yanlış yapıldığı için ben iki saat boyunca çile çektim. Önce implantı dışarı çıkarmaya başladı. Bir aletle vurduğunda beynim yerinden çıkacak gibiydi. Sonra bir yarım saat başka bir alet için bekletildim ve iki saat sonra implant çıktı. Ama bu arada ben neler çektim anlatamam. Hocanız çok normalmiş gibi devam etti ama ben en sonunda patladım. Sırf açıdan değil ve bir hastanız olarak ne olup bitenden haberim olması lazım. Ben orada iki saat bilgilendirmeden yatıramazsınız. Ve daha hala acısını çekiyorum. Bunun da telafisini istiyorum. Size şimdi röntgen resmini gönderiyorum. Çok kolay olması lazım olan implant bana neye mal oldu ve sonunda on beş dikişle tedavi edildi. İnşallah yine düzelir ama çektiğimin telafisini istiyorum. Ekibiniz randevu ve parayı alınca çok hızlılar ama bir şikayet formu göndermek için bir hayli bekletiyorlar. Eğer kendinizi tanıttığınız gibi biriyseniz gerçekten o zaman kesin bir çözüm bulursunuz diye düşünüyorum.